Selamünaleyküm arkadaşlar, aleykümselam. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra, sizden çok affedersiniz ama çok uzun bir ara verdim, çok özür dilerim. Aradan sonra sizlerle beraberim. Bundan sonra beşinci sınıf proje ödevleriyle karşınızda olacağım. Ve bugün Doğu Türkistan zulüm altında olan kardeşlerimiz için pankart hazırlayacağız. Kuşlarımız, e, bayrağımız, böyle güneş yaptım da şu an kurumuyor. Kurumasını bekliyorum. E, yapacağımız şey de bu.
Arkadaşlar şöyle bir şey.
E,
Ama biz ona eklemeler yapacağız tabii.
eklemeler yapacağız tabii.
Evet.
Bu kadar boş olmayacak.
Mesela güneş falan.
Slogan ekleyeceğiz. Böyle şöyle ağzı boş, ağzı, ağzı boş olan bir kuşa zeytin dalı götüren bir kuş falan olacak işte.
Kuşlar, ateşler.
Şu tam ortaya da bir tane Türk bayrağı gelecek. Bu şekilde hazır olacak.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de
Ne yaptık? Söyle, anlattık mı ne yaptığımızı şu ana kadar?
anlatmadım sanırım, hatırlamıyorum. Şimdi bir tane mavi bir kartonumuz var. Mavi kartonumuzun üstüne şöyle biliyorsunuz.
Gösterebilirsin kartonu.
Ha,
Şöyle.
Kalın mukavva gibi kalın.
şöyle kalın mukavva bir kartonumuz var.
Böyle sert.
E, bu kartonumuzun üstüne bir tane e, Türkmenistan'da bildiğiniz gibi bizim gibi ay ve yıldız var. Bir tane ay ve yıldız ve zulmeden ülkenin tarafına da şöyle ateşler koyacağız. Zulmeden ülkeyi biliyorsunuzdur, isim vermeyeyim.
Aynen.
Şöyle de Türkmenistan tarafına iki tane kuş getireceğiz. Birisinin ağzında gördüğünüz gibi e, zeytin dalı, diğerinin ağzı boş, normal bir masum kuş. Bu kuş buna e, zeytin dalı götürüyormuş gibi bir izlenim vermek istiyoruz. Yani özgürlük götürüyormuş gibi bir izlenim vermek istiyoruz. Az önce gösterdiğim pankartın üstüne de bir Türk bayrağı yapıştıracağız. Bu özgürlük kuşunu da sanki Türkmenistan'a gidiyormuş gibi yönlendireceğiz.
Biz de böyle ateş kesiyoruz.
<laughs> Eee zulmeden ülkeye de böyle ateşler ve bayrağını yapacağız. Sonra da tam aralarına da zincirleyeceğiz yani. İşte hayır falan gibi düşünün. O zulmeden ülkenin tarafına da bunu siyaha boyayıp e, güneş gibi koyacağız.
Aa, güneş mantıklı Saran dedi.
Öyle yapacağız zaten.
O ne için? Yo, siyah boyamayacaktık ki. Ne o?
E, zulmeden ülkenin tarafına bunu siyaha boyayıp koyacağız. Hani buraya özgürlük geliyor, onlara karanlık gelsin gibi düşünelim.
Onlar karanlık.
Ha, şu an olabilir, mantıklı.
Mantıklı acı. Böyle ha, Sara.
Ana şundan neyse o şöyle olur değil mi?
Evet. Kenarlarına yaparız kırmızıyla şeyler.
Aa, Sara versene sarıyı.
Kırmızıyla aynen şöyle şöyle ateşleri çoğaltırız aralarından, aralarından değil mi?
Aha, sarıyla kırmızıyla. Evet,
Aynen.
Sara şunu verir misin?
sarıyla kırmızıyla yaparız.
Ya bir
Şöyle üç tane
Aynen tamam.
şöyle üç tane.
akrilik boyamız var.
Şunları da koy oraya Saracığım.
Bu şekilde boyadık.
Tamam, o zaman sarıyı boyadık mı?
Boyadık.
Göstereyim hemen de şu an nasıl göstereceğim. Şöyle işte.
Kurudu mu sarı?
Çok da kurumadı. Kuruyacak birazdan. Şöyle güneş parlak sarıya boyadım.
Bu neydi? Önce onu bir göster istersen, bulmak istediklerinde rahat te- şey yapsınlar.
Bu kırtasiyelerde var.
Kırtasiyelerde satılabilen köpük top gibi bir şey.
Şöyle sünger, köpük top gibi bir şey. Biz orta boyunu aldık. İsterseniz en büyüğünü, isterseniz en küçüğünü de alabilirsiniz.
Büyüğü de var. Şu kadarcık küçüğü bile var.
Biz orta boyunu aldık. Bu şekilde ortadan kestik. Bir bölümünü zulüm eden ülke için, diğer bölümünü de Türkmenistan için kullanacağız.
Evet, Sara şimdi söyledi. Ama siyah, ama bence çok mantıklı bir şey.
Tamam, şimdi sana doğru çevireyim bunları. Sen bir yandan
Yapıştıralım.
Ben yapıştırıcıyı vereyim.
yapıştır. Şuraya da siyah karton birazdan yapıştıracağız.
Arkadaşlar yani ben de size yapıştırırken bilgilendirme mesajları vereyim.
Ne gibi?
Ee,
Ne gibi Sara?
mesela bir saniye. <laughs> Tabii ki de en önemlisi boykot.
Bizim Erva, şuradan siyah kartonu verir misin?
En önemlisi boykot.
Ha yok yok, siyah burada ya.
Var var. En önemlisi boykot. Boykot olmadan hiçbir şey özgürlük gelmez. Hiçbir şey olmaz. Yani e, onların mallarını almak yerine neden biz kendi malımızı almıyoruz yani?
Maalesef. Belki onlarınki zehirli.
Hayır, savaş olmasa bile bunun olması gerekiyordu bence bu ülkede.
Sen bana o siyahı ver kızım. Ben şey yapayım, onu yarıdan keseyim şuna göre.
Anne bana niye katılmıyorsun? Ben burada bilgilendirme veriyorum.
Katılıyorum, destekliyorum.
Bence de yani e, bir el koyulması lazım buna.
Neyse ben şu anda bunları yanlış yere yapıştırmayayım diye birazcık konuşmayacağım.
Bence.
Bunu böyle yapıştıracağım değil mi?
Ay baksana, hayır hayır hayır.
Dur.
Bayrak kızım, bizim Türk bayrağımız nasıl?
Bu tarafta.
He. Az güneşe yer bırak. Güvercinlerle güneşi ortala.
Bence Sara buraya yapıştırın ki orada güneş çok dip dibe olmasın.
Şöyle değil mi? Anne buraya değil mi?
Aa, he, tamam çok.
Bence dip dibe olmasın.
Tamam evet evet tamam, tam yeri orası.
Dip dibe olmasın. <laughs> Sara yine bakın. Şöyle geç.
Elime saç geldi.
Al.
Dur dur Erva.
Al bir şey ayağını çek. <laughs> Sara sinirlendi. Oraya da şey yapacağız değil mi?
Keseceğim ya bunu şimdi.
Doğru.
Çok sinirlendim. Niye yapıştırıyorsun?
Şurada bak boşluk kalmış, onu da yapıştır. Yanlışlıkla e, mavi kartonu yaptılar.
<laughs>
Arkası beyaz ya onun da.
Evet arkadaşlar, şu şekilde
Şuraya da yapıştırsaydı bak.
yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Görmediğiniz gibi.
Göz.
Göstereceğiz az bir bitsin de bir. Dur.
Yapıştırdım görmediğiniz gibi.
Kalem vereyim.
Şimdi de bunların adı ebabil kuşu muydu neydi ya?
Dur şunları ayarlama. Ne Eva?
Ne alaka?
<laughs> Güvercin ya.
<laughs>
Ebabile nereden geçtin? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Güvercin, güvercinlerimizi yapıştıracağız.
Evet. Dur şunları ben şöyle çizeyim.
Ay, gülme krizine girdim. <clears throat> Sakin.
Nereden bu?
<laughs> Dedi.
Hı.
E baba sen şunu elle
Şu telefon az Erva.
Güvercini yapıştırayım mı? Güvercini yapıştırayım mı?
Yapıştır. Bak ortalayaraktan.
Dedi siz nereye, nereye yazacaksınız bu arada?
İstiyorsan güneşi yapıştır, yapıştırdığın yerde kurusun.
Doğu Türkistan'ı.
Şu ortaya yazı yazacağız.
Şuraya. Şuraya mı?
Ya güneş koyacağız, buraya koyacağız, buraya yaz gelecek.
He he, bunun üstüne aynen bayrak koymayıp da yazı yazalım Sara.
Bayrak var ya anne.
Türk bayrağı koyacaktık ki ortaya.
Hayır şuraya şuraya bardak koyacaktınız ya.
Ha.
Yazı koyalım bence.
Evet.
Bence de. Şöyle zincir. Ha.
Orayı da çarpı çarpı yapacak işte.
Bence böyle yapsın.
Anne şuraya yapıştırıyorum.
O, o nasıl yapalım? Aslında
Çok kolay.
Anne şuraya yapıştırıyorum.
zincir resmi çıkaracaktım, unuttum.
Anne şuraya yapıştırıyorum.
Çiz, şöyle şöyle güneş ışığı da yapacaksın.
Buraya yapıştırıyorum.
Az daha aşağı ortala.
Buraya.
Hayır, ortala.
Boyamı vereyim mi?
Buraya.
Kızım şöyle şu, şuraya doğru.
Bence çok kolaydı.
Heh.
Şöyle şöyle kalın
Az öne doğru getir. Ama ona o yapıştıracak mı? Sıvı, sıvı yapıştırıcımız yok mu bizim?
getireyim.
Nerede?
Vardı. Şurada bir yerde.
Az bakayım. Neyse ben şunu şöyle kalın yapar. Şöyle yine böyle yapar. Sonra yine bence güzel olur.
Yapıştırmıyorum. Sıvı yapıştırıcı lazım.
Ben yaparım isterseniz.
Ben bir sıvı yapıştırıcıya bakıp geleyim.
Bak da gel.
Ben bakıyorum.
Geçen proje ödevini geç hatırlamış. on bir buçukta bir başladık. ikiye geliyordu, bitirdik.
Ben burada hatta uyuyordum hala, o mu?
He, he, senin burada kaldığın gün, evet.
Bak şimdi.
Gecenin ikisine kadar burada ışık açık biz Sara'yla bağırış çığırış. <laughs> Sen hiç umrunda değil çünkü.
Hayır ben duymuyorum bak, deprem olsa bile ben duymam. Hiç hissetmem. Abi bak ama şunu annem ne? Annem ya bu
Ha, yalnız o kadar gürültüyü duymadın. Seni yastığına alacaktı üstü. Yastık mı alacaktın? Yastık alırken uyandın. Kalktın gittin aşağıya.
böyle.
Ya kalacağım ya ben gideceğim. Küçük.
<laughs> Ama ne oldu?
<laughs>
Aralarda bilgilendirme falan olacak.
Şöyle ateşler de var.
Ve bu arada bu çok ciddi bir mesele. Bunu küçümsemeyin ve boykot yapın.
Evet.
Çok önemli bir şey.
Bizim
Kamu spotu
Bizim
gibi,
gibi geçelim bunu da.
bizim gibi insanlar bombalanıyor.
evet.
Hastaneler bomba, bombalanıyor.
Yani Filistin'de de geçerli bu.
Evet.
Yani lütfen dikkat edin.
İnsanlar bombalanıyor. Yeni doğmuş çocuklar kelebek kadar yaşamadan ölüyor.
Tamam bak güzel ortala. Şöyle.
Bak.
Bak şimdi şuraya.
Buraya.
Heh, ışıklar az ortala, az ortala.
Kapatacak yolu.
Yukarıya doğru. Az köşelere.
Ay.
Heh, tamam.
Sen inadına yapıyor herhalde.
Bastır. Şimdi şunu da yapıştır. Bir son durumunu gösterelim.
<sighs> Dişim acıdı ya açılırken.
Kameradan. Bak şunlar güzel yapışmamış bak.
<laughs> Bak.
Bunların uçlarını güzel yapıştır.
Düz yapıştır sana.
Kuşları yapıştır. Bunu yapıştır, gösterelim, devam edeceğiz. Güneş ışığı şöyle şöyle çizgi.
Onu yapacağım zaten.
He, bitişik bitişik yap kenarlarına. Önce şöyle kenarına şöyle bir sarı yuvarlak yap. Onun peşinden çık istiyorsan. Evet.
Dön etrafına oluyor aynen. Dön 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 dön. Heh. Tamam şimdi. Heh. Öyle ufaklı büyüklü ufaklı çizgiler yap.
Birazcık boya batıralım.
O diğer kalem nerede? Diğerini. Diğeri daha ince ya.
Üstü hala hala.
Az kalınla yap, aralarına da ince
Anne.
Gel aşkım gel.
atarsın. Gel yavrum.
Anne.
He.
Neden kestiniz?
Ablan şimdi onu da buraya güneş yapacak ya. Ablanın okul şeyi için.
Ay özümü özlediniz mi? Gel özüm görün kameraya.
Aa, Ezim bak şöyle Erva'nın kucağına gel.
Gel gel.
Kameradan görsünler seni de. Süslü kızımı görsünler.
Ben neyim?
Gel bakalım. Hoppa bakın üstüne.
Sen süssüz kızsın.
<laughs> Kız kafasındaki. Ne kadar güzel.
<laughs> He.
Anne. Anne. Anne.
He.
Ben de yapmak istiyorum.
Ama bu ablanın ödevi bebeğim. Bunu yapamazsın. Evet Sara, güzel gidiyorsun şu anda. Aferin.
Bebek miyim anne?
Bozmadan devam et lütfen. <laughs> Kendi el emeğin olsun diye dokunmak istemiyorum ama <laughs> bozunca da üzülüyorum. <laughs> Oraları da uzat öyle.
Yan, yan üst.
Heh. Heh, tamam. Üstü
Arkadaşlar ne kadar çok işlemi var ya.
Saçı çok güzel değil çocuğun.
çok güzel tabii ki. Heh.
Anne.
Tamam mı?
Anne.
Tamam gibi duruyor.
He yavrum.
Anne. Ben de yapmak
Ama bunu şu an yapamazsın.
Git boya yap.
Tamam şimdi onu bırakabilirsin.
Oldu mu? Ay çok güzel oldu vallahi.
Kuşları kuşları yapıştır alttan.
Ay ne kadar yetenekliyim kız.
Kanka oldu tamam mı? Sonra bana ne diyordunuz?
Şirin nine.
Şirin nine diyorlardı bana.
<laughs> Şirin ne ne ya?
Şirin E, Şirin nine.
Bana hello diyor bir de sürekli ya.
He, tamam.
Ne diyorsun?
Ama lütfen lütfen bak yine yeri gelmişken söylüyorum.
Hello.
Okulda çok fazla akran zorbalığı var.
Abla ay.
Var.
Abla.
Birbirinize lakap takmayın.
Ay.
Birbirinize vurmayın.
Annem şey yapayım.
Birbirinize güzel geçinin. Duydunuz mu beni?
Çok var. Bir tane çocukla bir tane örnek vereyim. Bir tane
Haberlere bir sürü şeyler, kıyafeti yok, yok ayakkabısı yok, böyle olmaz. Belki almaya durumu yok. Nereden biliyorsunuz? Belki o da heves ediyor.
hayır.
Nereden biliyorsunuz?
Bence kafasını birazcık daha şuraya.
Boyayı kapatsana ağzını.
Yok şurada şurada su var ya.
Al kapalı zaten.
Abla ay. Abla.
Dur onu şimdi lazım değil anneciğim.
Abla.
Onu koy oraya. Poşetin üstüne koy, bir yerleri çizmesin.
Şuraya da yapıştırsana.
Sen Ayşe izledin mi?
Arkadaşlar şimdi gösteriyorum.
Telefonu ellemeden kaldırsana.
Ay güneşim güzel olmuş mu? Övün beni yorumlarda.
Evet şimdi devam ediyoruz. Daha bitmedi.
Güneşime bakın, övün beni yorumlarda. Çok güzel çizmişim değil mi? Övün beni.
Harikasın.
Şimdi şu siyahla şuraların çarpılarını yap böyle böyle.
Ay çok stresli olacak. Ben bunu yıkayıp geleyim o zaman.
Evet, yıka da gel. İkisini de yık. Ya kalınla yap, kalınla. Tamam, kalın. Şuradan bir bakalım. Bu arada eğer ki e, yapan olduysa bu ödev mesela yorumlara resim paylaşılıyor mu bilmiyorum ama resim olarak yap, yaptığınızda örnekle, örnek olması amacıyla paylaşabilirsiniz.
Türkmenistan'a, gölden denize, Türkmenistan'a, henden denize.
Doğu Türkistan diye bir davamız var.
Ben bir şey demedim sana.
Unutma Türk.
Unutma Türkmen. Ona ya.
Yani Türkiye hatırlatma gibi bir şey.
Ben öyle demiyordum Sara.
Bunu mu yapsak?
Nehirden denize. Nehirden denize özgür Filistin.
Çok güzel oldu.
Ne? Biz onu yazdık Sara dile.
Nehirden denize, özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin.
Ha, siz onu yazdınız. Nehirden denize özgür.
Nasıl yazıyor? Böyle kısa, kısa üç dört kelimelik bir şey yazsak şuraya.
Bas buraya.
O zaman buraya siyah, buraya beyaz yazacağız.
Yok ya, komple düz beyaz yazacağız. Zulüm varsa direniş haktır.
Zulüm varsa direniş haktır.
Zulüm varsa direniş haktır. Zulüm varsa direniş haktır.
Varsa direniş haktır.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Çok güzel oldu bak. E, o, erva, erva, erva. Kalem nerede? Şurada.
Bana buradan görseli az açsana.
Anne çok güzel slogan uydurdun az önce ha.
Hmm.
Oy erva erva.
Bir tane büyük,
Ama bak şurası yok.
üç tane küçük. Tamam, bizde ateş olacak zaten.
Dört tane küçük.
Sönecek ama bak böyle dağıtınca. Bir de niye şey var? Ee, bir tabak alınca o tabağa evde ne yemek varsa onu koyuyorsun.
Hmm.
Ya anne kim ayı geldi ya?
Niye o var?
Neyi? Ay özür dilerim. Ah ah.
He anne?
Öyle adet öyle. Tabak boş gitmez derler.
Çok garip bir adet.
Yo, çok güzel bir adet bence.
İnsanların belki yemekleri yok.
Dolu aldın. Dolu olarak geri veriyorsun. Çok güzel bir adet.
Bizim sosyal bilgi hocası e, insanlık örneğinde sürekli bunu veriyor.
Evet, güzel yani. Üç,
Bak.
dört. Tamam, şimdi aç şeklini görsün.
Merhaba, burada mıydınız?
Ha. Bir tane büyük keseceğiz. Dur.
Şöyle arkadaşlar.
Dur ben göstereyim.
Ay çok güzel olmuş. Kızım çok mu küçük oldu?
Evet. Kurumuş.
Kankalere bir adım attım.
Ne koymuş be?
Ne konuşuyor?
Anne biz birazcık kötüledik mi?
Niye?
Ne bileyim, her yer çok karanlık.
E kötü zaten. Biz niye kötülüyoruz? Zaten kendisi kötü. Hatta daha da kötületebiliriz. Güneşini buraya yapacağız ya.
Hı.
Altına kan damlaları çizelim.
Aa mantıklı.
Anne sendeki bu kim ne ya?
<laughs> Evet gidiş.
Çok kinim var, evet. O insanlara zulüm yapıyorlar.
O
Annemin yüzüne görebilirseniz böyle. Bence daha da kötüleştirelim. Bu güneşin altına kanlar çizelim. Dışarıda bir tane akrabamız mıydı? Anneannemin bir şeysi miydi? Neydi? Ee, onu gördü, tamam mı? Ondan sonra e, indirimde şu şu marka var. Çok güzel ya dedi. Sonra annem boykot yapsana ya, boykot yap ya dedi.
o ne ya, ne yaptın biz öyle?
Sonra <laughs> kadın da zaten boykot yapıyorum dedi.
Tamam.
<laughs>
Şimdi şuraya da dört tane.
Anne, anne, yıllar ne demek biliyor musun?
Aa. Efendim. Ne yazdın?
Yıllar ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Bir
He.
ödül demek.
Ödev demek. Oo, sen de çok güzel yapmışsın ödevlerini.
Anne, bak ama çok kalmış.
Arkadaşlar özüm ya, bir dahaki yıl birinci sınıfa başlayacak.
Anne, anne, anne çok kalıyor.
Büyüdü benim kardeşim.
Anne,
Birinci sınıf.
<laughs> Ne alaka?
anne, anne çok kalıyor ama.
<laughs>
Kendiliğinden alışmış.
Anne çok kalıyor ama.
He. Evet.
Bir tanesini bitireceğim.
Ana sınıfına başlıyor.
Kreşe.
Karışmıyor.
Sonra
Kreş kreş. Ne güzel çiziyor benim çocuğum.
İçin büyük.
Anne şimdi boyama vakti.
Dur benim için böyle.
Evet, şunları da yapıştır şöyle uçlarına.
Nerede yapıştıracağım? Şunlar şunları al ya.
Yapıştır, onları da yapıştır.
Ateşler.
Onları da yapıştır.
Azıcık kurumasını bekliyorum anne.
Bak şuraya baksın.
<laughs> gerçek ateş değil ki o.
Tamam.
Haydi bismillah.
Tamam, ateşlerin uçları kalkık dursun hatta.
Evet kalkık dursun diye yaptım anne.
Güzel duruyor. Şuralar güzel yapışsın da.
Su nerede? Ha. A- anne ben bu suyu iyi ki getirmişim ha. Kırmızı böyle böyle turuncu bilmem ne böyle.
Kan damlıyor ya, kan sarı mı?
Neyse.
Ha ben burayı yapacağım sandım. Pardon.
Hayır, orayı niye daha elleme, orada tamam oldu.
Şöyle şöyle.
Son durumunu da göster yine. Evet, bu şekilde.
Mükemmel. Oha ne güzel duruyor ha.
Çok harika duruyor gerçekten.
Oo hakikaten.
Şöyle bütün az indir aşağı, azıcık tam olsun. Ha. Of, yazı da gelince efsane olacak Sara.
Geliş hatta şu ateşler mükemmel duruyor.
Evet, gerçek gibi duruyor vallahi.
Evet ne güzel yapmışız ha.
Şimdi biraz daha bitsin.
Çıkar çorabımı.
<laughs> Çorap da çıkarmadık demeyin.
Neden?
Ay canım ayağım. <laughs> Biliyorum bilmezsin.
Çıkıyor.
Anne.
Ne yavrum?
Bak şöyle yapıyorum.
Yani bilmiyorsan kalbi çekirdeği gibi.
Anne.
Evet.
Anne bak şöyle yaptım. Bak şurayı geçiyorum.
Evet. Evet.
Bak buradan sonra buraya geçiyorum.
Gerçek ödev yapıyor gibi.
Anne buradan sonra buraya geçiyorum diyor.
Tamam.
Ben böyle söyleyeceğim.
Zulme sessizlik, sessizlik, zulme ortaklık.
Zulme, sessizlik, zulme ortaklık, susma.
Ha.
Zulme, sessizlik, zulme ortaklık, susma.
Sessizlik, zulme ortaklık. Susma!
Sonra etrafına dört tane küçüğü yapıştıracağım. Tam o bayrağın hizasında olsun.
Anne şunları sen yapıştırsana. Elim çok yapış yapış oldu. Tutmuyor elim. Bom borom bom bombe bombe garanti bombe bombe bombe
Ne diyorsun?
Evet.
bombora bombe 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 garanti bombe.
Tamam, şimdi yazı. Kağıt getirin. Yazıyı yazalım.
Arkadaşlar bakın bu güneş benim yaptığım güneş. Bu muhteşem güneş.
Tamam haydi kağıt getirin.
Dur be anne, şu güneş de annemin yaptığı güneş, evet.
O kanlı güneş.
Bu daha güzel. Bu daha güzel.
Kanlı güneş.
Benim yaptığım.
Bu benim. Kullanamazsın.
Bizim bu renkten seviyor musun?
Seviyorum. Anne ben de ben
Efendim?
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Gördüğünüz gibi detaylarımız, güneşimiz, kanlı güneşimiz, zulme ortak olma sloganımız, bayraklarımız, güvercinlerimiz, benim de şimdi ebabil kuşlarımız.
<laughs>
Ve şimdi son şey. Annemin telefonunun şarjı bittiği için yazıları yapıştırdığımızı göremediniz.
Evet.
Şimdi son şey direkt.
Onu yapıştırıp elinde tutacak pankart gibi sadece.
Şöyle zulme ortak olma, susma.
Tamam, şimdi yapıştır bakalım. İşte otur yere istersen, yerde daha rahat yaparsın.
Bunlar böyle üste koysam ne olur, hiçbir şey olmaz değil mi?
Niye? Yo, ne olacak, hiçbir şey olmaz. Atmasaydın iyiydi kızım.
<laughs>
Zaten ortalığın halini bir görseniz bir perişan bir perişan.
Dırın dırın dırın.
Yani
Dırın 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 dırın.
<laughs> burada da bizim kışlıklar. Akşam onları attık oraya, bugün gezmeye gittiğim için yapamadım.
Benim anam geziyor gırıldak gibi fırıldak gibi. Vıy!
Kışlıklar, kışlıklar.
Arkadaşlar şimdi bunu çok sıkı tutturmamız lazım.
Evet. Ama önce bence onu kıvırarak alttan bir yapıştır, oynamasın yerinden. Anladın değil mi benim dediğimi?
Evet. Dilime bant girdi. Ve
Heh, evet öyle.
Nasıl yapıştıracağım? Şöyle yapıştırayım.
Çok zeki bir çocuğum var. Allah'ım lep demeden anlıyor her şeyi. Maşallah maşallah.
Bence de arkadaşlar maşallah ya, nazar değer ha. Dın dın. Ümmalı çalışma din din. Din din. Din dam din dam din dam din dam din dam. Ya ya. Dın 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 dın.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel bir şekilde inşallah sizlere de fikir olur.
Yap. Çok güzel oldu ha.
Aynen. Yapım aşamasını hızlandırarak da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bana hocam.
Her şeyi tek tek anlattık.
Arkadaşlar bakın her şeyi izlemenize yani benim o birazcık sanki boş konuşmuşum gibi geldi bir yer, bazı yerlerde. Onları atlayabilirsiniz yani kız, kızma. Arkadaşlar bunu bu videoyu sonuna kadar sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra e, proje videolarıyla karşınızda olacağım. Ayrıca arada sırada şey eğlenceli videolarda karşınıza gelecek. Deneydir, gezmedir, bilmem nedir gibi gelecek. Bu tarz videoları daha fazla karşınıza çıkmamı istiyorsanız beğenip abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ve boykot yapmayı da unutmayın.
Evet. Hoşça kalın.
Görüşürüz.